Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Babet çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda topuk yükseltme modelini eklemiştik. Topuk yükseltme modelini bir sıra ördükten sonra üzerine yarım trabzan olarak ördük. Ve modelin, yıldız modelimizin kenarına da bir yarım trabzan örüyorum. Ve burada iki adet ilmek kaydırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ve iki. Geriye dönüyorum. iki ilmek kaydırdım. Geriye dönüyorum ve sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Her yuvaya bir sık iğne örerek başladığımız modeli başladığımız kısma kadar, buraya kadar geliyoruz. Yine burada ilmek kaydırma yapacağız. Evet arkadaşlar, sık iğne ile sıramızı tamamladık. Bir alt sırada ördüğümüz yarım trabzanların üzerine sık iğnemizi ördük. Böyle kenardaki yarım trabzanın üzerine de sık iğnemi örüyorum ve bir alt sırada şöyle iç ilmeğinden alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kaydırma yapıyorum. bir, iki. iki kaydırma ile tekrar geriye dönüyorum. İkinci kaydırmayı örmüyorum. Hemen tığımın önündeki, yani ilmeğimin takılı olduğu kaydırmayı yuvaya batmıyorum. Diğerine, ikinci yuvaya batıyorum arkadaşlar. Ve sık iğnenin üzerine bu şekilde devam ediyorum. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar.
Ve bu şekilde sık iğnemizi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. İkinci sıra sık iğnemizi ve yine burada kaydırma işlemi yapıyoruz. Bu kez bir alt sırada iki kaydırma yapmıştık. bir, iki ve üç kaydırma yapıyoruz arkadaşlar burada. İkinciye batıyorum. İkinci sık iğneme batıyorum kaydırmaya. Ve tekrar devam ediyoruz bir sonraki sıramıza, sık iğnemize. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Sırayı tamamladım. Yine burada da üç kaydırma yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç ilmek kaydırıyoruz. Geriye dönüyoruz. İkinci yuvaya batarak devam ediyorum. İkinci sık iğnemizin üzerine batıyoruz. Ve devam edelim arkadaşlar. Sıramızı tamamlayalım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Ve burada ipimi kesiyorum. Şöyle.
bir ve iki kaydırma yapıyorum. Bir düğüm atalım ve ipimizi keselim arkadaşlar. Topuk yükseltmemizi yaptık. Burun kısmını örmeye başlıyoruz. Burun kısmını şöyle ortayı buluyoruz ve işaretleyicimizi takalım arkadaşlar. Buradan bir, iki, üç ve dört. Dördüncü ilmeğin, dördüncü yuvanın şöyle iç kısımdan ilmeği alıyorum ve ipimi buraya bağlıyorum. Hemen önündeki yuvaya batıyorum arkadaşlar. İki ilmeği birlikte almıyoruz. İç kısımdaki tek ilmeğe batıyorum. Şöyle bir, iki, çıkartalım işaretleyicimizi. Şöyle gördüğünüz iki ilmeğe bu şekilde batmıyorum arkadaşlar. İçerisine batıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada yedi adet sık iğne ördük ve yine iç kısmına batarak iki adet kaydırma yapıyorum. bir, şöyle iki. Geriye dönüyorum.
İlk e, yuvaya değil, ikinci yuvaya batıyorum arkadaşlar. Kaydırmamız burada biraz sıkı oldu. Ve üzerine sık iğne örüyorum. Burada artan ipimizi içerisinden yürüterek devam edelim. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Son ilmeğimi örüyorum. Yine burada şöyle iki kaydırma yapıyoruz. Bir ve iki. İlk değil, ikinci yuvaya batıyorum. Ve şöyle bir şey yapıyoruz burada. Ee, üstteki yuvalara değil arkadaşlar, bir alt sıraya, sık iğnenin üzerinden sarma yapar gibi bir alt sıraya batarak devam ediyorum. Sık iğnelerimizi sarıyoruz. üç sıra sarma yapacağım bu şekilde. Tekrar iki kaydırma yapıyoruz. Şöyle bir ve iki. Geriye dönüyorum. Yine ikinci yuvaya batıyorum. Bu şekilde iki sıra daha örelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tersinde normal üzerinden sık iğneleri örüyorum. Geriye dönüşte saracağız, sarma yapacağız sık iğnemizin üzerine.
dört sıra sık iğne üzerine sarma yaptıktan sonra tekrar sık iğne ile geriye döndüm. Yine bir, iki ilmek kaydırma yapıyorum. Ve tek, e, tekrar sık iğnelerin üzerine sarma yapmıyoruz arkadaşlar. Normal sık iğne olarak örüyorum. Normal sık iğne olarak örelim. Yine yanlarda kaydırma işlemlerimizi yapalım. iki kaydırıp bir örelim. Yanlardan birer arttırma ile şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört sık iğnemiz olmuş. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tekrar iki kaydırma yapıyoruz. bir, iki. Geriye dönüyorum. Şu anda on sekiz sık iğnemiz var. Ee, yirmi üç sık iğne oluncaya kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. Ve tekrar gelelim. Sık iğnemiz yirmi üç. yirmi üçe yükselince artırma, eksiltme yapmayacağız. Olduğu gibi devam edeceğiz. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar.